Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu Suriye'deki intihar saldırısı sonrası ilk kez konuştu. Davutoğlu saldırıda Türkiye'nin parmağı olduğu yönündeki iddialara sert tepki gösterdi. Sorumlu Suriye yönetimidir dedi.
Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu, Suriye'nin başkenti Şam'da düzenlenen ve Esad'a bağlı iki üst düzey ismin hayatını kaybettiği saldırıyı değerlendirdi.
Dünkü tablonun ortaya çıkmasını hiç kimse istemezdi, biz de istemezdik. Suriye gibi dost ve kardeş bir ülkenin, bir halkın, Şam gibi bizim Şam-ı Şerif dediğimiz kutsal ve büyük bir medeniyet merkezinin böylesine bir bombardımana tabi tutulması, böylesine bir acı olaylar yaşamasını istemezdik hiçbir zaman.
Davutoğlu, Şam yönetiminin saldırının arkasında Suudi Arabistan, Katar, İsrail ve Türkiye var iddiasını da değerlendirdi.
Bu acıların müsebbibi kendi halkına savaş açmış olan bir yönetimdir. Maalesef bütün bizim diğer Arap ülkelerinin, uluslararası toplumun bütün seslenmelerine, bütün müracaatlarına rağmen bu politikayı sürdüren yönetimdir. Müsebbibi başka yerde aramasınlar. Türkiye bu tür yollara hiçbir zaman tevessül etmemiştir. Tevessül de etmeyecektir.
Dışişleri Bakanı Başbakan Erdoğan'ın Rusya ziyaretini de değerlendirdi. Suriye'deki olaylara ilişkin tüm seçeneklerin masaya yatırıldığını söyledi. Davutoğlu, Cenevre Anlaşması'na verilen desteği de açık bir dille ifade etti. Ancak Türkiye'nin şartlarına dikkat çekmeyi de ihmal etmedi.
Cenevre Mutabakatı'nın gereğinin yapılması söz diye bir husus vurgulandığında öncelikli olarak gereği bütün yetkilerin devredileceği yeni bir geçiş hükümetinin kurulması. Bizim için esas olan budur. Bu şekilde de Cenevre Mutabakatı'nın tabii ki içindeyiz.